Karşılıklı yarar sağlayan tedarikçi ilişkileri. Bir kuruluş ve tedarikçileri birbirlerine bağımlıdır. Karşılıklı yararların gözetildiği bir ilişki her iki tarafın da değer yaratma yeteneğini artırır. Yani kuruluşlar tedarikçilerine ihtiyaç var. Kaliteli çıktı için kaliteli girdi gerekir. Yani giriş kontroller. Yani tedarikçilerimizden gelecek, tedarikçimizden, tedarikçilerim, tedarikçilerimizin sağladığı girdilerin istediğimiz özelliklerde, kalitede ve sürekli olması beklenir. Bunun için de tedarikçilerimizle doğru ve e, uzun vadeli ilişkiler kurmalıyız. Tedarikçiyi bir iş ortağı olarak görmeliyiz. Bugün en ucuz veren tedarikçiden alım yapmak, yarın daha ucuz veren bir başkasına geçmek doğru bir yaklaşım değildir. Doğru yönetme biçimi değildir. Evet, tedarikçiyi çok iyi tanımak, çok iyi değerlendirmek ve uzun vadeli ilişkiler hesap etmek, problemleri, sıkıntıları, sorunları tedarikçiyle birlikte çözme anlayışı doğru bir yaklaşımdır.